Bugünkü rotamız Feriköy Antika Pazarı'nı talan etmekle alakalı. Şimdi Feriköy Antika Pazarı'na geldim. Saat on bir gibi. Çok kalabalık değil. Şimdi kazıklanmadan bir gün geçireceğiz beraber inşallah. Evet, ihtiyacım olan kahve kupası boyutu. Ya çok güzel şeyler var ama gerçekten kime ne sorsam her şey için üç yüz lira diye fiyat biçiyor bana. O yüzden bir şey alamıyorum. İki tane şey aldım. Çok güzeller ya. Şu ayakkabı çekecekleri. Şunu beğendim aslında. Bir de buna benzer başka bir tane vardı ama bir tık gereksiz.
Bir saat, bir buçuk saat falan gezdim. Şu an çok kalabalıklaştı, saat on iki buçuk bir gibi. Ondan sonra birkaç şey aldım. İstediğim tarzda bir iki bir şey buldum. Farklı şeyler de istiyordum aslında. Aldığım şeyleri göstereceğim zaten. Böyle mum söndürücü falan istiyordum ama çok gereksiz fiyat veriyorlar ve ne söylersen söyle işte bu ne kadar diye herkes üç yüz lira diyor. Fix olarak her şey üç yüz lira diyor. Hiç öyle otuz kırk lira bir şey görmedim. Yani sorduğum şeyleri hiçbir şekilde söylemediler. Ee, onun dışında pazarlık yaparsanız belki de indiriyorlar yine ama ona da çok uğraşasım gelmedi açıkçası. Bir kupa falan almak istedim bu vintage kupalardan. Ama onlar da böyle gerçekten abartı fiyatlardı. Bir de ben biraz daha büyük istiyorum ama bunlar hep böyle çay içmek için, e, tasarlanmış. Ben daha böyle büyük, e, kahveyi doya doya içebileceğim tarzda istedim. Neyse ama bence birkaç ay böyle geçtikten sonra farklı şeyler de gelebilir diye düşünüyorum. Öyle genel olarak güzeldi, beğendim. Bir buçuk iki saatte falan rahatlıkla gezilebilir. Biraz yoruldum. Bir de kitap falan aldım. Çok güzel kitaplar aldım. Öyle şimdi de, e, Kruvasan İstanbul'a gideceğim. Çünkü bayağıdır wish listimdeydi. Oraya gidelim. Annemle Nişantaşı'na geldiğimizde oturduğumuz o mekan. Gerçekten güzelce bir yer. Uf, çok güzel gözüküyor be. Tasarımı görüyor musunuz arkadaşlar?
Ay bu kedi uyuyor mu ya? Nişantaşı'nda yürürken şöyle bir ekranla karşılaştım. Burada şöyle gösteriyorum. Şehirdeki ilgi çekici yerler falan var mesela. Tek tek bu yerleri gösteriyor böyle. Bence turistler için oldukça faydalı olmuş. Çok güzel bunlar. Şöyle bir market var. Biraz önce gösterdiğim şeyler var içerisinde. Farklı farklı ülkelerden farklı markalar. Çok hoşuma gitti. Belki bakmak isteyen, merak eden olursa. Herkese tekrar merhaba. Kameranın karşısına geçtim tekrar. Çünkü size günümü biraz özetlemek istiyorum. Aynı zamanda da aldığım şeyleri de göstermek istiyorum. Öncelikle Feriköy Antika Pazarı'ndan bahsedeyim. Ben Feriköy Antika Pazarı'na bayağı önce gitmiştim. En az bir beş yıl vardır. Üniversitenin ilk yıllarında gitmiştim. O zaman daha çok hani alışveriş yapmak için değil de hani hem bir meraktan hem de analog kameramla fotoğraf çekmek için gitmiştim. Ee, güzeldi. O zaman da çok beğenmiştim. Zaten çok popüler bir yer biliyorsanız eğer ya da duymuşsunuzdur en azından. Farklı sosyal medya mecralarında da paylaşılıyor oldukça fazla. Çok güzel şeyler bulabiliyorsunuz gerçekten ama herkesin söylediği şey kazıklanmadan alışveriş yapman ki, e, zaten o kadar garip ki hani <laughs> gidiyorsun, bu ne kadar diyorsun, önce sana bakıyor şöyle bir, seni süzüyor, ondan sonra fiyat biçiyor ve istisnasız ben en sonunda bir kadına dedim, hani dedim ki burada her şey üç yüz lira galiba, onun standından bahsediyorum zannetti. Hayır dedi, hayır dedim, yani genel olarak bütün, e, bu pazarda her şey üç yüz lira sanırım dedim. Güldü o da mesela. Çünkü böyle kırk elli liralık olabilecek şeyleri bile üç yüz dört yüz liraya, e, satıyorlar. Hani sana, sana satabilirse bunu okey, onun için o günün kârı oluyor. Ama baktığın zaman onu sen almazsan, başkası almazsa o aslında bir çöp olacak şeyler olabilir. Normalde çöpe atacağın şeyler zaten hani bit pazarı mantığı da bu şekilde uygun olması gerekir.
Bilmiyorum, bu mantık beni bir tık rahatsız ediyor aslında. Hani bu kar amacı gütme olayı. Çünkü eminim ki tek, e, kazancını oradan sağlamıyordur. Hani evindeki, ben de şimdi mesela evimde eski püskü bir şeyler olsa, oraya götürebileceğim tarzda antika şeyler olmuş olsa ama çok maliyetli şeyler olmamış olsa bile bunu götürüp satabilirsin orada. Bir tezgah falan alıp yapabilirsin diye düşünüyorum. Bu yüzden o kar gütme amacı bana biraz mantıksız geliyor. Çünkü orada asıl amaç bence ikinci elin, e, yaygınlaştırılması olmalı ve belki de bazı insanların yaptığı koleksiyonlar için o açıdan biriktirebileceği tarzda şeylerin, e, bulundurulması amacıyla yapılması gerekiyor. Benim kendi düşüncem tabii ki. E, koleksiyoncular için de çok güzel pullar, paralar falan o tarz şeyler vardı. Çok fazla tespih standı vardı. Çok fazla kamera standı göremedim ben. E, dijital kamera bakıyordum. Küçük böyle hani herkesin elinde ta-, cep, e, elinde cebinde taşıyabileceği kadar küçüklükte olan dijital kameralar var ya. Onlardan baktım ama sadece böyle iki stand vardı. Belki başka günlerde ya da başka zamanlarda daha çok stand da olabilir. Hoştu genel olarak. Gezmesi keyifliydi. Videoyu çekmesi de keyifliydi. Böyle bir buçuk iki saatte, e, rahatlıkla gezilebilir ya daha yavaş gezsen daha da uzun sürer ama ben her yeri gezdim. Tabii ki böyle mesela geçtiğin standların önünden tekrar geçince gözüne başka bir şey de çarpabiliyor. Orada şeyi çok beğenmiştim ya. E, bu renkli telefonlar vardı ya, onları çok beğenmiştim ama bin lira falan dediler. Aslında çok büyük bir miktar değil ama bit pazarı diye düşünüyorsun ya, hani bit pazarında bin lira zaten çok eski, niye vereyim gibi bir algı da oluşuyor. Neyse, e, şimdi ben size aldıklarımı da göstereceğim. Onun dışında keyifli bir yer ama bence açıldığı saatlerde ya da işte hani benim gibi böyle bir on on bir gibi gitmiş olsanız daha keyifli olur. Çünkü on iki buçuk bire doğru acayip kalabalıklaştı yani ve o kalabalıkta yürünmez de belki de istediğin şeyleri de bulamayabilirsin. Şimdi ben size aldıklarımı göstereceğim. Şöyle bir poşetimiz var. Şöyle bir mumluk aldım ama çok güzel. Yani çok beğendim şu şekilde. Bir de bunun başka bir standta böyle aslında takım olabilecek şekilde bir, e, kuş figürlü, e, şey de vardı. Ama üç yüz dört yüz lira gibi bir şey söyledi. Ben bunu yüz elli lira dedi, yüz liraya aldım. Biraz da zorlasam belki elli altmış liraya da alırsın ama hani yüz liraya aldım ve çok beğendim. Çok şık duruyor bence. İkinci olarak şöyle bir kase aldım. Şu şekilde. Bunu da yine yüz liraya aldım. Bunu ben çok beğendim. Bol kasesi olarak, böyle yulaf kasesi olarak kullanmak istiyorum. Onun için aldım. Şöyle bir defter aldım. Bu defteri amca kendisi yapıyormuş. Yani zaten handmade yazıyordu orada. yüz yetmiş liraya aldım bunu. Ee, ve ya bilmiyorum, çok güzel gözüküyor. Amcanın dediğinin doğru olduğunu düşünmek istiyorum. Çünkü ben kendim yapıyorum dedi.
Şöyle içi düz, çizgisiz. Ben zaten çizgili defterleri pek fazla sevmiyorum. Çizgisiz defterde yazmak daha çok hoşuma gidiyor. Ama işte ben böyle güzel defterleri de kullanmaya kıyamıyorum. Yani ne için kullanacağım emin değilim. Çok beğendim ama farklı renkleri de vardı. Bir de şöyle sahaftan üç adet kitap aldım. Öncelikle Little Woman kitabını aldım. İngilizce bulunca almak istedim. Eski bir kitap olması da hoşuma gitti yani. Bayağı bir kullanılmış. Bunu ben seksen liraya aldım diye hatırlıyorum. İçinde normalde yazıyordu, bununkinde yazmıyor. Bu kitabı aldım. Bu kitabı da yüz liraya aldım. Yine aynı şekilde eski bir kitap. Ben böyle eski kitaplar okumayı, yani kaçıncı defa söylüyorsun Dilara, ama çok daha seviyorum kesinlikle. Bunu okuyacağım. Bir de bunun, e, arkasını okuduktan sonra acayip merak ettim. Kitabın adı Hayatın Gizli Hazları. Ayrıntı Yayınlarına ait. Her cümlesini durup düşünmek isteyeceğiniz, hatta düşünmek zorunda kalacağınız bir kitap. Ben demin o kadar anlat anlat, mikrofonumun şarjı bitmiş. Boşuna konuşmuşum. Ama şimdi size tekrar çekiyorum bunu. Gittiğim restoranları biraz yorumlamıştım. Kruvasan İstanbul'a bayağıdır gitmek istiyordum. Bir tane onların orman meyveli bir kruvasanları var aslında. Ondan yemek istiyordum. Böyle içerisinde akışkan bir sosla birlikte. Çok fazla tercih edildiği için tükenmişti. Ben de, e, ona benzer bir şey istediğimden dolayı oradaki çalışan da bana böyle normal bir kruvasanın içerisine işte pastacı kreması ve orman meyveleri bir sunum yapmak istedi. Ben de tamam dedim. Ama ben hani yine biraz daha farklılıklı olur diye düşünmüştüm. Ancak tad olarak çok bir farklılığı yoktu. Yani beklediğim hazzı karşılamadı açıkçası. Ancak şey çok güzeldi. Yine de kruvasanın kendisi çok lezzetliydi. O çıtırlığı olsun, içinin yumuşaklığı olsun, böyle normal içi boş bir şekilde bile çıtır çıtır yemek isteyeceğiniz bir şey. Tereyağı tadı da kokusu da çok lezzetliydi. Daha gidersem daha farklı bir kruvasan denemek istedim. Kahveyi orada içmedim. Farklı bir mekanda içtim. O attığım mekanda da kahve yüz yirmi beş lira gibi bir şeydi. Ben cortado içtim. Bence diğer normal mekanlara göre uygun bir fiyatı vardı. Biraz böyle Nişantaşı'nın ücra köşesinde bir yerdeydi. Güzeldi. Nişantaşı'nda güzelce yürüdüm, gezdim. Keyifliydi. Oraya kadar gitmişken biraz dolaşmak istedim. Yemek yediğim yerde Sahra Uygur Restoran diye bir restoran. Bu restorantı da ben yine farklı sosyal medya mecralarından buldum. Ya, Uygur restorantına gitmek istiyordum. Bayağıdır görüyordum. Çünkü hem uygun fiyatlı hem de lezzetli olduğunu söylüyorlardı. Bir de genelde böyle uygun fiyatlı yerler hani daha kirli, pis olur ya, böyle çekmez sizi yani. O tarz bir yer olmadığını söylemişlerdi. Ben de aynı şekilde deneyimledim ve gayet, ve gayet temiz bir yerdi. Hani böyle çok lüks bir mekan değil, normal bir esnaf yeri gibi düşünebilirsiniz. Ancak yemekleri de lezzetliydi ve gerçekten uygundu.
Mesela ramen yüz kırk beş liraydı ve kocaman bir kase. Hani kesin doyarsın onunla. Onun dışında diğer söylediğim o noodle gibi olan, ya noodle dememe sebebim kavurmalı bir şey diye geçiyor. Farklı bir isimleri var onların ve normal noodle, e, makarnasından daha kalın makarnaları. Çok lezzetli. Baharatları böyle aşırı yoğun değildi. Ben beğendim, sevdim. Bir tane pişi söyledim. Ha, bu arada o noodle da iki yüz kırk liraydı. Pişi de on beş liraydı tanesi. Ondan bir tane aldım. Denemek istedim. Bizim pişilere benziyor yine. Bir de bir adet içecek aldım. Böyle mangolu bir içecek. Onda da çok yoğun mango tadı yoktu. Böyle sanki mango aromalı bir süt içiyormuş gibiydiniz. <laughs> Ama mango aroması biraz daha yüksek olsa çok daha güzel olur. Yani biraz da bu muzlu süte kaymış gibi olmuş çünkü. Ben çok beğendim. Çok lezzetliydi. Bence denenebilir. Şişirmedi de beni. Gayet keyifli, güzel bir gün geçirdim. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Şimdilik görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın.